Kardeşim, ehli kitap Kur'an'da özel olarak Cenab-ı Allah tarafından korunma altına alınmıştır. Ayet var. Allah onlara şefkatli ve güzel muamele etmemizi söylüyor. Güzel konuşmamızı söylüyor. İncitici konuşmamamızı söylüyor Allah. Ve onlardan hanımlarla evlenebilirsiniz diyor Allah. Yemeğe çağırın onlara diyor. Siz de onların yemeklerine gidin. Onlar sizin evinize gelsin, siz de onların evine gidin. Dost olun, misafir olun diyor Allah. Ve evlenin diyor bak, evlenin. Ehli kitapla. E sen diyorsun ki hocam Yahudilerde ne işin var ya? İttihat İslam olacak. Museviler, Hristiyanlar hepsi içinde olacak. Hristiyanlarla ittifak olacak. Mehdiyet dünyaya hakim olacak. Bak Moşiyah'ı bekliyor bu gelen Haham Efendi. Moşiyah hayranı. Yani sevinç içerisinde Moşiyah'ı bekliyor. Ve onun bütün cemaati de Moşiyah'ı bekliyor. Moşiyah'ın yapacağı vazife nedir? Dünyayı dinsizlikten kurtarmak, Darwinizm, materyalizmden kurtarmak, dünyayı bayram yerine çevirmek, bir düğün salonu haline getirmek adeta dünyayı. Acılara son vermek. Moşiyah da gelmiştir. Yani Mehdi. İsa Mesih de geldi. Her ikisi de bir süre sonra zahir hale gelecekler. Türkiye'deki büyük olayların nedeni bu. Mehdiyettir. Ya bir Musevi hahamın Türkiye'ye gelmesi güzel bir şey. Şefkat gösterdin. Allah'ın kulu onlar. Bak 4000 yıldan beri Hazreti Musa'ya sadık kalmışlar. Ne güzel bak, dinlerini bırakmamışlar. Helale harama dikkat etmişler. Allah birdir demişler. Bütün peygamberlere inanıyorlar. Ki bu gelen hahamların birçoğu da söylediğimde, konuştuğumda peygamberimizin gerçek peygamber olduğunu bildiklerini söylüyorlar. Dolayısıyla böyle Musevi düşmanlığı, Musevi karşıtlığı, Hristiyan düşmanlığı, Hristiyan karşıtlığı, Budist nefreti veyahut ateistlere karşı öldürücü bir nefret, bunlar zulümdür. Bunlar akılsızlıktır, bunlar gaddarlıktır. Allah seni de ateist yaratabilirdi, Musevi de yaratabilirdi, Hristiyan da yaratabilirdi. Allah seni Müslüman yaratmış. Elhamdülillah. Ama bizim onlara karşı görevlerimizi Kur'an belirliyor. Biz onlara şefkatli olmak ve sevecen davranmakla mükellefiz. Siz gaddarlıktan yanasınız. Olmaz böyle şey.